Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle F T S on beş oynayacağız. Gerçekten çok güzel bir oyun. İsmi hemen bir şeyler yazalım. Ee, yazdırmıyor arkadaşlar. Nedense anlamadım. Buraya bastım da e, gözükmüyor zaten. Ö yok zaten oyunda. Silme nasıl? Neyse böyle olsun. Şimdi siz kendinize bir ligden takım seçeceksiniz. Ben şundan seçiyorum. Amerika'yı seçeceğim. Yıldız en, çünkü baktım aralarında en iyisi bu. Diğerleri çömez yani. Oyun gerçekten güzel. Oynamanızı tavsiye ederim. Güzel bir oyun. Ee, şöyle kadroyu bakalım. Kadrodan oyuncuları değiştirelim. Silva'yı şöyle değiştirelim. Böyle güçlüleri koymaya çalışıyorum arkadaşlar. Güçsüzler çıksın. T V'de şöyle koydum. Michael durabilir mi? Benim yanına geçsin. altmış dokuzlar var. altmış yedi var. altmış yediyi çıkartalım. Ee, altmış yediyi yerine ne koyabiliriz? Kur'an'ı koyabiliriz bunun yerine. Başka altmış dokuz. İki tane altmış dokuzumuz var. Bir de yetmiş bir var. Ben şöyle nerede? Marua'yı çıkartalım. Ee, bakalım şimdi. Tam güzel bir kadro kurduk arkadaşlar. Şimdi hemen ilk maçımıza geçelim. Bugün bayağı bir maç yapmak istiyorum. Zaten bir maç çok sürmüyor. iki üç maç yaparız kupa maçına kadar. Şu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Birazcık hastayım. Oha lan. Ya alamadım topu. Şöyle C ile havadan atıyor. B ile normal düz atıyor. Ben C ile atmayı daha tercih ediyorum. B ile atamıyor resmen. Aslında. Oğlum ne full ya. Hakem sen de beni yeme ya. Ne full ya. Geldi takıldı. Koşmasaydı ne yapayım? Hadi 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 hücuma çıkın. Şöyle yapayım bir. Pas atacak adam mı? Oha ya. Ver kırmızı hakem. Ne sarısı? Bir de adamı sakatlasaydı. Enerjisi gidiyor ya. Başlamışım işine de.
Şu an sıfır sıfır arkadaşlar. Ve bunu oynayan bot yani. Karşınızdaki rakip değil yani. Online bir oyun değil. Botlarla oynuyorsunuz. Bot dedim yani, oyunda arkadaşlarınızla oynayamazsınız. Benim de kafam karıştı. Oyunda arkadaşlarınızla oynayamazsınız. Ee, sadece böyle rakiplerle maç yapabiliyorsunuz. PlayStation'daki gibi değil yani. Online olsaydı daha iyi olurdu. Böyle takım kurardınız. Arkadaşlarınızla maç yapardınız. Güzel olurdu yani. Aa, vuramadım. Bir online kafa topu videosu da gelecek arkadaşlar. Bugün onu da çekmek istiyorum. Çekebilirsem tabii onu da çekeceğim. İlk yarı böylece sonuçlandı. İkinci yarıya başlayalım hemen. Gol bulunmadı ilk yarıda. Aa, gidip topu hemen kazanalım. Güzel bir hücumdan gol getirebiliriz. Orada aralıktan. Oo, güzel. Hadi. Hadi be. O adam bana faul yaptı. Buradan gol mü gelir? Şöyle. Çok mu vurdu? Ama baraja çarptı yani. Ay, koş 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 koş. Saldırı. Saldırı. Hadi be. Uzaklaştırdı tehlikeyi ama hücum yapacak adam yok. Hayır. Tehlikeli geldiler. Saldır saldır saldır. Ha, Michael aldı. Vur vur vur. Uzaklaştır bayağı. Şöyle Samson yapalım ki topa kayamasın. Derken kaydı. Hadi be, yanlış tuşa bastım arkada. Ya oo, ay A'ya bastım yanlışlıkla. C'ye basacaktım ya. Oo, orada adam vardı boşta. Gel şimdi gol at. Gerçi o adam da tutuluyor muydu neydi ya? Adam geçer ama. Uf. Hocam bunlar da faul yapıyor, artık kırmızı kart ver ya. Ya harbi yeter ha. Gol işte, gol. Suarez. Nasıl okunuyor bilmiyorum, ben de Suarez diyorum. Oo, dakika bayağı gitmiş arkadaşlar. Bir maç daha yapabilir miyiz ki?
Ve gol. İşte bu, işte bu. Sevinmeye bak lan. yedi dakikaya yaklaştık. E, maçın bitmesine ne kadar var? Bir maç daha atalım, video uzun olsun. Güzel bir maç. Oyunda öğretilmek gereken şey A'la topa kayabiliyorsunuz yine herhalde. Bakın az önce orada kaçtı. Görmediniz herhalde ama siz. Topu kaybedersem göstereceğim.
The game is surely all wrapped up.
Öyle topu adama vereyim. Alsın adam şöyle. Şimdi A'la topa kayılıyor da göster diyor. A'la topa kayıltıyor. Ee, sonra başka bir özelliği yok yani. Hareket yapmak için ekranı basılı mı ne tutuyorsun veya C'ye basılı tutuyorsun. Onu tam çözemedim arkadaşlar. Bunun on dördü daha farklıydı. Daha güzeldi bence on dördü. Bu birazcık daha zor olmuş. Ve bu kupa maçı olabilir. Ondan oynamak istedim ve kupa maçı. Sizin şansınıza bakalım kazanabileceğim mi? Genelde hep kazanıyorum. Güçlü rakip, çok güçlü rakip çıkmayınca.
What a well-timed tackle.
Hadi vur. Güzel bir gol gelebilir mi maçın daha başlarında? Şöyle vurayım şuraya doğru. Şöyle. Vur. Oo, süper. Süper bir gol geldi maçın başlarında da. Daha maçın başlarında süper bir gol geldi.
Oh, he did really well there. Suarez. And he's back in possession. And the team swap possession again. He's cut it back inside. Great tackle.
Top aldık şu an arkadaşlar. Bayağıdır ben de konuşmuyorum, dalmışım oyuna.
What a well-timed tackle.
Gol atmaya çalışıyorum çünkü. Bu arada arkadaşlar iki, iki tane daha video gelebilir bugün. Tam bilmiyorum, iki tane daha video atabilirim. Videoların YouTube'a sürmesi birazcık da uzun sürüyor yani.
Hop. Ne oluyor ya?
And with the defender now.
Şu kırmızı adamlar hakeme benzettim bir ara.
And it's with the captain.
Of. Aylık oynuyor, aylık. Gerçekten bunu yapmak feci zor. Böyle sektir. Gerçek hayatta da bu kadar kolay yapabilirler mi? Yapamazlar herhalde. İzin vermezler ki, rakibim var orada. Hı. Ne oldu lan? Boşun boşuna oyun kazandı. Hiçbir şey anlamadım. Tamam. Biz de bir gol daha atarız. <coughs> Daha bir an zamanında basamadım orada. Ah. Döndürecektim orada. Güzel goller. Güzel pozisyonlar kaçıyor ya. Adam free kick kullanacak. Hop. Hop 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 hop. Lan geçemezsin. Benim bir kulübüm vardı. Onu iptal ettim arkadaşlar. Sizinle oynayabilmek için. Ve bu oyunda birkaç tane daha ayrıntı var. Onları da göstereceğim. Maç bitsin. Zamanımız çok oluyor zaten. Maç bitsin de ben onu da göstereyim. Lan yürüsene.
Oh, and it's saved by the goalkeeper. Well timed
İyi kurtardı bizim kaleci.
Get that one away and they have.
Gol yeseydi valla uzatma penaltı video iyice uzayacak. Aa, aa.
Did really well there.
Koş koş koş. Boş ver. Savunmadan alırız o topu. Dal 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 dal. Gol yine yine. Kaleci kaleci dikkatli ol kaleci. Kaleci bacak altından yedi. Neyse arkadaşlar bu maçı oynamayacağım.
This game could go either way.
Çok uzun sürüyor. Gol atarsam uzatmaları oynamayacağım yalnız. Hadi gol atalım bir. Eğer berabere kalırsak uzatmaları videoyu durdururum herhalde.
No advantage there.
Videoyu durdurup tekrar başlatsam mı şimdi? Yok. Zaten uzatmalara kaldı. Uzatmalarda durdurayım. Ben şimdi videoyu durdurayım. Bir dakika. Ben şimdi arkadaşlar videoyu durduracağım. Hemen sonra maç ee, ilerledim uzatmalara. Uzatmalarda maçı kim kazanırsa o zaman açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen uzatmalara kalmadan bir gol attım ve iki bir öne geçtim. Videoyu kapattıktan sonra beş saniye oldu olmadı ve iki bir öne geçtim. Full yapma gücü.
Good challenge.
Adam yere düşüyor. Bu oyunda hep oluyor.
The ref sent him off. Red card.
Niye yere düşüyorsun yani anlamıyorum.
Within reach there.
Sorun yok. Kupa bizde zaten. O yüzden bir şey olmaz ve maç garanti bizde.
Let's see that again.
Hadi hadi bit maç.
Now will change the game. There's still time to salvage it.
Tamam hadi bitti maç.
That's it then.
Tamam, oyunda birkaç da size gösterdikten sonra video çok uzun oldu. Aa, sizin kupa sevincinize yine bir durdurayım. Evet arkadaşlar, tekrar hemen geri geldim. Oyunda farklı özellik olarak e, günün falan maçlarını yapabiliyoruz herhalde. Öyle biliyorum. Şuradan yapıyoruz onu da. Daily Top mudur nedir öyle bir şey var. Menajer modunu gösterdim az önce size. Bu da şey arkadaşlar, bir dakika yüklensin. Ya dört bin lira vereceksiniz Real Madrid'le falan oynamak için ya da on beş lira vereceksiniz herhalde. V I P deniyor buna da. Birkaç oyunda da V I P var. Bu da herhalde forma mı veriyor? Ne veriyor bu? Kostüm asıyor. Profilde Profilde pek bir şey yok. Onu da ben de anlamadım. Neyse, bu video çok uzun oldu. Abone ve like abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.